Merhaba, bir yorumlara cevap demeyelim ama yorumlarla ilgili yorum yapacağım. Şimdi bu benim e, beyaz yaka eğitim iyi değil videom için yapılmış olan bir şey. Marcus Clarkson diye bir arkadaşınız nickiyle. Ülkede eğitim temelde bile yok. Lise dediğimiz şey bugün öğretmenler maaş alsın diye var demiş. Metin Club cevap vermiş. Dediğinize katılmıyorum. En azından her sene en az dört yüz beş bin kişi e, Y K S ile hedef üniversiteye girmeye çalışıyor. Sayısalda yığılmalar var. İlk yüz elli bine girene iyi öğrenci deniyor. Bu dediğiniz şey çok büyük bir ithamdır. Belki liselerin belirli bir kısmı için doğru olabilir fakat siz tümünden bahsediyorsunuz. Metin Club mesela lisenin işe yarar bir kazanımını söyler misiniz? Ya bir şey söylemeye gerek yok ya. Bu tavır, tamam mı? Direkt eğitimi küçümseme tavrı. Bu yazılım kanalında böyle bir tavrı garip buluyorum, tamam mı? Yani hani eğitimin yoksa ben seni niye işe alayım mesela? Ne, nasıl kanıtlayacaksın? Neyle kanıtlayacaksın yani? Mesela bir lise eğitimini bile bitirememiş bir olan bir adam veya lisede bir şey yapamamış bir kişinin liseyi küçümseyen, üniversiteyi küçümseyen, bakın sorunların olduğunu söylemek çok başka bir şey. Bunları bu şekilde küçümsemek çok ayrı bir şey, tamam mı? Yani bu son zamanlarda eğitimi, eğitimli insanı küçümsemeye sinir oluyorum. Yani buradaki problem de budur yani. Başka hiçbir şey değildir. Sana hiçbir şey söylemeye, bence bir kazanım söylemeye gerek yok. Çünkü sen kazanımının ne olduğunu farkında ol- olamayacak bir şekilde eğitimi küçümsüyorsun. Bu tavrını düzeltmen gerektiğini düşünüyorum.